Yar yolun yarısında el alem bizi kınadı. De yamane, vermem beni develiye, konar göçer ovalıya. Vermem beni develiye, konar göçer ovalıya.
Dey aman, dey aman.
Baba ekinin bitti mi? Kardeş ekmeğin yetti mi? De yamane, işte geldim gidiyorum, el kızı keyfim yetti mi? De yamane, vermem beni develiye, konar göçer ovalıya. Vermem beni develiye, konar göçer ovalıya.
Dey aman, dey aman.
Deve yolun yükü şeker, çarşıdan çarşıya döker. De yamane, avradı da kendi bekar, vermem beni develiye. De vermem beni develiye, konar göçer devalıya. Vermem beni develiye, konar göçer ovalıya.